Evet arkadaşlar, apartman giriş kapılarında kullanılan harici takılan şifrematik. Hem şifre, hem boncuk, rifit, hem de anahtar kullanabiliriz. Bunun kullanımı çok rahat. Onun için sizi bunu nasıl kullandığı için bir tanıtım yapacağım. Biz şifremizi önceden belirledik. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Kareye bastık. Evet. Şu anda kapımız açıldı. Ayrıyeten kullandığımız şifre kullanmayacaksanız böyle bir rifit var. Boncuk diyoruz. Böyle de kullanabilirsiniz. Biz bunları kodladık. Göstermek şartıyla kapımız açıldı. Ayrıyeten anahtarla da açabiliriz. Apartmanlar için harici takılan şifrematik.